Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Amerikan Oyunlarından Hakan Arslan. Bugün Outlast'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hadi bakalım başlayalım. Hop. Lan. Ay senin ananı. Ee, geciktim bayağı bir çünkü bizimkiler gitmedi. Ben de adam akıllı video çekemedim. Hem akşam hem de tek başımayım evde. Yarrağı yedik. Evet. Pil, pilim var. Gerek yok şimdilik. Evet, ben bir türlü buraya çıkamamıştım, hatırladım. Şuraya bir türlü zıplayamıyorum. Sebebi ne acaba? Evet, bir tek bu manyak var. Bundan sıkıntı, zarar gelmez de. Yarrağı yedik. Piçe bak. Nasıl korktum ananı avradını. Bu ne lan? Asiktir. Ha böyle bir şey. Allah belanı, yanlış yere geldim. Mal beni sikse bulamaz. Bulabilir mi lan yoksa? Mal lan bu herif. Şerefsizim mal. Gel gel. Gel. Sikik. Ananı. Nasıl lan? Ananı gözü. Az önce burada pil yok muydu? Yapacağınız işin amına koyayım ya. Ya. Bence oradan gitmeyeceğiz abi. Buradan gideceğiz ya. Buradan gideceğiz de burada yol yok. E ben ama o zaman nereden? Bir dakika. Ha bir şey olmuş. Allah Allah. Burada mı takıldım ben şimdi ya? Abi bence kesin bende bir mallık var. Ben çünkü oraya atlarım ya.
Vallahi çıktı lan. Allah'a şükür. Sonunda ya. Oh be. Şöyle bak bakayım etrafa. Ana! Oh! Ne oluyor? Ne oluyor? Walrider mıydı lan o? Ananı. Pil. Doldur lan şunu. Oy cins bir müzik geldi oy. Bok mu vardı peşinden gidiyorum da. Burada nasıl çıkacağım? Ha tamam. Tamam. Peki, şöyle etrafı dikkatlice bak. Buradan mı? Buradan. Tamam, ben yine diğer şu yola bir dikkatli bakayım. Oo! Ben yine etrafı biraz daha dikkatli inceleyeyim ya. Ya siktir. Arkadaşlar video kısa olacak bu arada, onu da söyleyeyim çünkü e, daha diğer videolar çekeceğim. Bakalım neymiş. Ya aman. Ben de bir şey zannettim amına koyayım. Şöyle bir etrafa falan bakayım ben ya. Hop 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 hop. Ee, şuraya bir bakayım. Ne var ne yok. Of, zifiri karanlık kaldı. Yatak var lan burada. Aa pil. Doldur. Harbi diyorum. Aa doldurmadı lan. Çok iyi lan. Adam hem, hem yatıyor hem sıçıyor. Çok iyi. Sistem çok iyi ya. Ananı avradını zik. Aman aman aman. Ha şuraya düşmeyeyim de bir daha. Benim oraya mı geçmem lazım? Ha yo. O bu arada kan izleri buradan diyor. Burası değil. O zaman buradan gideceğiz. De inşallah Walrider'ın gittiği yere gitmeyiz ya. Şöyle bir gezeyim etrafı. Sen canlı değilsin değil mi lan? Saklanma maklanma ne ayak amına koyayım. Vallahi burada bir aksiyon olacağı benziyor. Hadi bismillah. Kan buradan diyor. Ama ben oradan gitmek istiyorum.
Bu da ne? Allah Allah. Not alıyor. Of çok uzun. Bu el yazısını tanıdım. Peder Martin burada bir adam öldürdü. Bu kutulardaki tüm dosyalar onun yalanlar diye bahsettiği şeyler mi? Olaylar, kayıtlar. Bunlar devlet kurum malzemelerine benziyor. En az otuz yıllıklar. Belki de daha fazla. M. Ultra C I A olduğuna düşünmeye başlıyorum. Zihin kontrolü. Bu uğultu durmayacak. Ne diyor bunlar amına koyayım ya. Cins cins konuşuyor. Sikeceğim toynağınızı ya. Harbi acaba bu işin sonunda bana ne olacak acaba? Ben onu merak ediyorum. Aha! Lan! Sikerim belanızı. Aç kapıyı. Dayılar! Dayılar! İkizler lan! Az siktir! Az siktir! Az siktir! Ananı. Ananı babanı yurdunu gelmiş. Çıplaklar bir de. Az siktir. Şöyle geçsin bari de amına. Gerçi görür mü ki amına koydum. Oğlum adamlara şey var lan, çapa mı? Git sen şöyle git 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 git. Kapat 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 kapat. Anasını sikerim ortalığı. Oğlum bir yerden gitmem lazım. Bunlar yoksa vallahi beni siker. Şerefsizim beni siker bunlar. Harbi diyorum siker beni. Kapat. Tamam. Abo. Allah işin sonu pek de hayra gitmiyor ama hadi hayırlısı. Ananla oraya atla. Atlayamam bu oğlum. Hı! Ah siktir. Oo, kamera gitti. Allah belanı. Aa! Kamera. Kamera gitti lan. Ha siktir. <laughs> Çılgınlık kes abi ya. Kamera gitti göre işe bak ya. Anana uğradı. Oğlum bir de şuraya düştü lan. Gene buraya buraya düşse iyi. Boku yedik oğlum biz. Boku yedik. Neyse burada keseyim bari. Biliyorum sekiz dakika oldu. dokuz dakika oldu ama kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, daha birçok iş acelem var. Neyse izlediğiniz için teşekkürler. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım.